Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selam. Sizlerle beraber Red Ball dört oynuyoruz. Şimdi yaşımızı belirliyorum. üç yaşındayız biz arkadaşlar. Bir de heh, birazcık değişik olacak ama. <laughs> Evet. Arkadaşlar ev biraz gergin hala. Ama Allah'a şükür arkadaşlar, yarına gidiyoruz. Yani Allah'a şükür. Size daha iyi ortamlarda video çekebiliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, şu kutuyu da şuraya ettik. Arkadaşlar ben sanki kanalda bir ara bunu çektim diye biliyorum. Yani çekmişimdir. Yani bunu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Ben de beş altı kere bitirdim bunu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, yemek yedik de bir dakika. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın tekrar. Arkadaşlar bir de müzikle oynamayı tercih edeceğim. <laughs> Çok güzel ses çıkıyor böyle. Evet arkadaşlar, şimdi sessize geri dönüyoruz. Ne oldu ya? Garip. Neyse arkadaşlar. Böylece sesim daha rahat duyulacak. Hayır hayır düşme. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ben benim bu e, seriyi yaptım ama kanalda bunun videosu da var dediğim gibi e, ama işte ben, ben bir bölüme kadar oynadım. Birkaç bölüm sonrasını bilmiyorum yani bazı bölümlerini. O yüzden bazı bölümleri bizim için e, şey olacak. Sürpriz olacak. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, kusura bakmayın, birazcık ses gelebilir. Ee, dediğim gibi işte ortam hala şey biraz e, sesli. Ama yani daha sesli ortamlar da var.
Ve reklam. Evet arkadaşlar. Ay korktum bir an. Bir an açamadım da videoyu. Aç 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 <laughs> diye çığlık atıyorum. Evet. Hadi hadi dostum. Hayır olamaz ya. Neyse. Hadi bakalım. Pat. Evet. Şuradan da şöyle. Evet dostum. Hayır. Ölme. Şuradan şuraya atlar mıyım? Atlayamam. Of be. Yani riskli hareketler. Sonuçta can var, para var. Anlıyor musunuz? Reklam çıkacak zannettim. Gel buraya. Sen ne tür bir canavarsın? Arkadaşlar bu arada kanalda bunların e, şeyleri de olduğu için yani bilmiyorum. Evet şöyle. Ah, heh, düşeceğim zannettim. Şimdi şöyle şuraya jumbo atla. Ne? Uf ya düştüm. Arkadaşlar o gelsin. Evet arkadaşlar. Devam ki. Vay, evet. Araba dostum. Vın piu. Evet. Şimdi buraya şununla çıkıyorum. Hayır ama dostum. Bunu bana yapamazsın. Hayır bak bir daha çıkamayacak olmayayım ha. Dur lan. Çok gittin. Dostum çok gittin. Hayırdır? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar e, kusura bakmayın, bu videoda sanırım birkaç kez daha durdurabilirim. Ee, belki diğer videolardan da biliyorsunuzdur. Ee, de, Türkiye büyük bir deprem yaşı geçirdi arkadaşlar. Ee, oradan bizim tanıdıklarımız geldi. Akrabalarımız geldi. O yüzden onları ziyaret ediyoruz. Ev birazcık kalabalık. Ama e, şu an hala kuzenlerimin evindeyim arkadaşlar. E, yani nasıl diyeyim? Şöyle ki ben yarın büyük bir ihtimalle evime, kendi evime gideceğim. Ee, işte kendi evime gidince de orada daha sessiz bir ortamda video çekeceğim. Devam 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 ki. Hadi ama dostum gene mi? Ay nereye nereye? Burnumu kaşıyacağım diye.
Aa, çok uçtum. Hayırdır? Ha. Neyse, uçamadım yani. Aa. Aa. Evet şimdi. Kanka ya, üf, yukarıda kaldı. Şöyle ittiremez miyim seni? Bekle, ittireceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldim bu bölüme kadar. Ya Allah. Evet. Şuradan da şuraya, buradan da buraya. Evet, şimdi. Bu. Bunu buraya alalım. Ondan sonra bir de bunu şöyle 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 bam. Arkadaşlar bu arada e, ben bunu sessiz yapmıştım büyük bir ihtimalle. E, Mobizen uygulama, uygulamasını e, görmeden önce. Büyük bir ihtimalle şey diye yaptım. Neydi adı? E, sessizdi yani. O yüzden. Arkadaşlar bu arada videolarım hiç izlenmiyor ya. Hey sen, diğer videolarımı izlemelisin bebeğim. Çünkü sen olmadan bunu başaramam. Ve aboneyle like. Bunu bana fazla görme. <laughs> Evet. Hayır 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 dur. Evet. Oo. Kurtulamayacağım zannediyordum. Evet evet evet. Evet. Dur sakin. Arkadaşlar bu arada oynadığımı düşünüyormuşum. Oynamamışım. Yani hayır dur. Başla. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle zıpla. Hayır lütfen lütfen lütfen. Yapma bunu bana. Heh, evet evet evet. Neden gitmedin ki? Hadi dostum, hadi dostum, hadi ama. Hadi. Evet, hayır olamaz. Hadi ama son canım bu. Hayır. Ah. Arkadaşlar o zaman bu videomuz buraya kadar olsun. Hmm, bir sonraki e, videoda bu bölümleri açmaya çalışacağız. Hatta dur, bir reklam izle var mı? Evet. Evet arkadaşlar, canımızı fullledik. Şimdi. Hayır. Dur. Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum. Bunu bana yapamazsın. Yani. Ayıp çünkü, anlıyor musun? Ayıp, ayıp. Heh, oldu tamam. Bu saatten sonra beni hiçbir şey durduramaz dostum. En zor bölüm sen misin acaba? Sorabilir miyim? Sakin. Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam. Sakin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok Burak. Sıkıntı yok. Yani bak, gördün mü? Yani prolar için kötü bir seçenek değil. Hop, bana çok yardımcı oldun ama e, bu bölüm bundan sonra ölmen gerekiyor dostum. Çok iticisin. Hadi ama. Bunu bana yapmamalıydın. Seni sevdim dostum. Ama sen tam bir hainsin. Geber. Evet bak donma. Nasıl? Ne yapıyorsun lan? Devam arkadaşlar. Telefonun ne yaptığını anlamıyorum şu anda. Yani dostum sen ciddi misin? Evet sen. Devam ediyoruz dostum. Hadi ama. Evet. Sen nasıl zıpladın öyle? Kamera kayıtlarında. Evet hadi ama. Az kalmıştı. Arkadaşlar hala Batuş'un gelmesini istemiyor musunuz cidden? O zaman o kadar niye izledin? Onu da izlemeseydin dostum yani. Hayır hayır senden bahsetmiyorum, izleyen. Şu an beni izleyen, o izleyenden bahsediyorum. Dostum madem beğenmeyeceksin. Ne için izledin ki? Yani belirsiz bir fark var burada. Anlıyor musun? Madem ee, yorum atmayacaksın, onu neden izledin? Yani sana tek sorun bu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır hayır hayır. Seni kötü kare bozuntusu. Senden nefret ettiğimi biliyorsun değil mi? Bir dakika.
Su balığı mısın desin ya. Bir git, şimdi videoya başlayacağım.
Ne oldu Batuş?
Uzun zamandan sonra Batuş efsanesi geri döndü.
Hadi ama hani seni sevmiyorlardı.
Su balığını ko su ka balığı kovdum, şimdi ağlıyor dışarıda, şaka yaptım. Oyuncağını verdim, içeride adam olsun.
Hmm. Anladım Batuş. Bak seni artık istemiyorlarmış Batuş.
Biliyorum zaten bu benim son videom. Bir daha video çekmeyeceğim.
Oğlum oğlum.
Ben de onlardan nefret ediyorum. <laughs> Sizi kötü cancıklar. Gidiyor musun Batuş?
Gidiyorum, bay bay.
Gitme. Of ya.
Tamam hadi bu bölümü bitirelim belki bitirelim.
Evet. Batuş sürekli burada kal. Gitme, onlar onlar seni sevmiyor. Ben seni seviyorum. Canım Batuş'um benim.
Sen beni bence izlemeye gelsin diye kullanıyorsun ama neyse. Biraz hasta olmuş.
Ne? Dur lan. Evet dostum, devam ediyoruz. Batuş.
Efendim.
Sen kovadan ne ara çıktın lan? Geçenki videoda ben seni kovaya koymamış mıydım?
Ben kovası da yaşayabilen bir balım.
Ha, anladım.
Ben çok kötü hastalandım. Yok.
<laughs> Yalan.
Ben yalan söyleme.
Aa, of. Arkadaşlar bir dakika, ben şu bölümü geçip geliyorum. Evet ben geçtim bu bölümü ama sen hala abone olmadın. Ve o alttaki like butonuna bas dostum.
Aa, şu su balığı var ya. Hemen bana sonra su diyeceğim, haberiniz olsun.
Neden?
Çünkü onlar su.
Batuş.
Annem değil, hiç yaratıcı değil ha. Su diye balık ismi mi olur?
Yani Aras diye isim, Aras diye isim oluyorsa su diye isim de olur sanırım. Aras isminden nefret ederim. Hatta şöyle diyeyim arkadaşlar, o zaman sizle bir anlaşma yapalım. Eğer şartları uyarsa otuz abonede yüzümü göstereceğim. Ya yok yok yüzümü ne? Ee, şey ismimi söyleyeceğim arkadaşlar. otuz abonede.
<coughs> Bay bay, ben gidiyorum.
Hayır Batuş. Batuş gitme. Of ya. Hepsi sizin yüzünüzden. Hayır, hepsi sizin yüzünüzden değil. Hepsi şu an beni izleyen, o Batuş videosunu izlemiş olan ve şu an Batuş'un gelmesini istemeyen cancık yüzünden. Pislik cancık. Batuş. Lütfen.
Cancık kim lan?
Yani cancık böyle abone olmayan, like atmayan, sadece gülüp geçen e, cancık işte. Anlıyor musun? Ama canlar var bir de. Böyle telif yemem inşallah. E, bir de böyle canlar varmış, tamam mı? Bu canlar da
Senin en sevmediğin isim hangisi?
benim en sevmediğim isim. Bilmiyorum ya, ben tüm isimleri severim.
Az önce orası ismini sevmiyorum diyordum.
Severim severim. Arkadaşlar bu arada şaka yaptım. Ben Aras ismini çok severim. Hatta benim en sevdiğim isimlerden birisi arkadaşlar. Ya bunu da belirteyim şimdi, Aras olanlar alta şey yazmasın. Allah belanı versin falan. Yani arkadaşlar anlıyor musunuz? Yani ay korktum be. Hayırdır lan? Allah sana.
Den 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 den. Şu an
Görüşürüz. Bay bay. Savaşı bitir, ondan sonra gideceğim zaten.
tamam. Batuş, asla bu savaşı bitirmeyeceğim. Hayır. Evet. <laughs> Bu savaşı asla bitirmeyeceğimi biliyorsunuz inşallah.
Bilmem mi?
Batuş.
Batu.
Evet arkadaşlar, e, gitmeden önce bana telifi yedirecekmiş Batuş. Yani bunu anlıyoruz bu videodan.
Bekle, guluk guluk ansiklopedisinden telifi şarkılara bakıyorum.
Of. Baktın mı?
Bakıyorum.
Hayvan.
Çok hızlı yapıyor da. Çok hızlı yapıyor da biraz şey ya. Ee, yavaşlamadı bu sıralar. Ha buldum. Bilmem mi telifiymiş daha. Bilmem mi.
Hayır, sus. Bu arada e, bu videoyu izleyen şu şu e, neydi, Sefo muydu? Evet, Sefo abi. Se, Sefo ne? E, adam net telif attı bana senin yüzünden Batuş.
Her yanında gördüm şeylerin her birinde.
Net telif yedim. Adamın ismini de yanlış söyledik.
Sözleri gözlerinde. Sol yanında.
Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. Sus!
Üstünün yanında seninle.
Batuş yürü. <laughs>
Ben seninle.
Batuş gir lan kovana.
Bilmem ne.
Batuş!
Hiç yoktur ya. Zor yerlerinde sen yanında vardın.
Batuş telif yiyeceğim, sus.
Aynen.
Evet arkadaşlar, telifim hayırlı olsun. Olmayan bin liram gitti. Hatta belki bir milyar.
Bu şeyden yarım mı kaldı?
Lan sus, maç bitti, sen hala konuşuyorsun.
Bye bye.
Gir lan kovana. Gir lan. Gir lan. Gir lan kovana. Gir lan. Gir lan kovana. Kovana gir lan.
Sen de verene.
Al lan. Al lan.
Sen de verene.
Gir lan kovana. Kovana gir lan. Oha, balık hayvanı. Al lan sana, gir lan kovana. Aa! Aa! İn üstümden.
Öldüreceğim seni. Gel lan buraya.
Al lan. Al lan. Kafanı şimdi. Al lan.
Gel lan buraya.
Al lan sana. Al lan sana. Al lan.
E ben alamıyorum ben.
Aa hayvan. Al lan.
Kaçıyor.
Ah elim. Vurduğumda elim acıdı lan. <laughs> Evet arkadaşlar, balığı dövdüm. <laughs> Gir kovana.
Gelmişsin. Gelmişsin.
Yalnız bir şak şak yaptım. Elim kırıldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Görüşürüz.
Yok, devam etmiyoruz. Bitti. Bu e, orman dikenleri.
Görüşürüz. Bir sonraki videoda ben yokum. Bye bye. Emekli oldum ben.
Ya yürü git balık.
Kötü balık Batuş. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bir sonraki videoda herkese görüşürüz.